Arkadaşlar merhaba, Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Mehmet İkbal'le Gündem Okumaları serimizin bugün tarihlerden 24 Ağustos 2023 Perşembe. Bak sen şimdi kafam karıştı gene. Tarihleri hep karıştırıyorum. 24 Ağustos Perşembe, evet. 24 Ağustos 2023 Perşembe Mehmet İkbal'le Gündem Okumaları serimizin bugün gündem okuyacağız. Gündemin en ana maddelerinden bir tanesi dünden kalan yangın, elhamdülillah yangın, Çanakkale'deki yangın kontrol altına alındı, söndürüldü. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Onun dışında Eskişehir'de, Maraş'ta yangınlar çıkmaya başladı. Onlar da herhalde kontrol altına alır. En azından çok büyük değil. En azından Çanakkale'deki yangın, şehir merkezine çok yakın teğet geçen, belki şehir merkezinde etkilendiği yangın kontrol altına alındı elhamdülillah. Bunun haricinde esas gündem maddesi bugün faiz kararıydı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün faiz kararını açıkladı. Faiz kararında işte piyasa beklentisi 250 baz puandı. Herkes işte itidalli konuşanlar 200 baz puan arttırsalar yeter gibi bir şey söylüyordu. Ve şok etkisiyle 750 baz puan, yani 7,5 artış yaptılar. 17,5 artı 7,5 %25'e dayandı faiz. Faiz haram, faiz günah. Nas var, bununla ilgili ayet var yani. Haksız kazancın günahlığı, haramlığı apayrı bir kenarda. Ekonomi yönetimi, küresel piyasa, işte globalleşen dünya vesaire vesaire, bunlar ayrı mevzular. Hani günaha günah değil demek insanı dinden çıkarır, imandan çıkarır. Fakat günahı günah olduğunu bilip de işleyene de günahkar denir. Biz günahkarız. Allah'ım affetsin. İnşallah şu küresel sömürü düzeni de bitecek şekilde faizsiz bir ekonomi düzenine, İslami yaşama uygun bir ekonomi düzenine ulaştığımız günleri de tez zamanda görürüz inşallah. Siyasi mevzuları ben tartışmayacağım tabii ki burada. Tartışacağım şey tabii ki doların gittiği yer, petrolün gittiği yer, mazotun gittiği yer tabii ki. Bununla alakalı söyleyeceğimiz şey, az önce baktım, şu an saatimiz yaklaşık 7'ye çeyrek var. Bu civarda dolar kuru en son sabah saatinde 27.20 civarındaydı, 27 liraydı. Şu an gün içerisinde 25.25'e kadar, 25 liraya kadar geriledi. Şu anda 25.7 civarında, yani yaklaşık 1,5-2 lira civarında bir düşüş var dolar kurunda. Tabii bu kalıcı olur mu olmaz mı, daha sonra ne olur bunu bilmiyoruz. Para politikaları kurulu bir şeyleri takip edecektir. Bankalar, Maliye Bakanlığı, onlar artık bir şeyler yapacaktır. Allah yardımcıları olsun. Faizsiz bir dünyayı biz istiyoruz Müslümanlar olarak ama ekonomi yönetimi, ülke yönetimi, siyasi iktidar, politik olarak ne getirecek önümüze bilmiyoruz. Çok uzatmak istemiyorum. Benim ana mesajım dün de bahsetmiştim. Gene kısaca üstünden geçeyim. Şu an doların bu yaklaşık 1,5 liralık indirimi demek. Brent petrolün piyasasına da baktığımız zaman o da inişte. Şu anki bizim petrol fiyatları yaklaşık 85-86, tam diyemedim. Brent petrolün 85-86 dolar olduğu zamanki hesaba göre şu an petrol, mazot pompadaki fiyatlar.
85-86'yı geç, şu an 82-83 civarında, 82,5 civarı diyelim biz ona. Brent petrol 82,5. Bugün mazotta da dolarda da yaklaşık 1,5 lira indirim oldu. Yani ortalama 3-4-5 lira civarında hem LPG'de hem benzinde hem mazotta indirim olması gerekiyor normal şartlar altında, ama daha önce dediğim gibi Türkiye normal şartlarda değil, anormal şartlardayız. Bizim ülkemizde özellikle son 2-3 yılda gördüğümüz bu ki zam olduğu zaman, bir şeyin fiyatı arttığı zaman, işte bu petrol fiyatını etkileyen şey, işte dolar arttığı zaman, Brent petrol arttığı zaman zam anında yansıtılır bir gün içerisinde, ama indirim olduğu zaman hele dur bir ya bir fiyat istikrarı olsun diye beklenir. Bunun sorumlusu kimdir bilmiyorum. Erdoğan mıdır, Tüpraş mıdır, Tüpçü müdür, Demirören midir? Efendime söyleyeyim, Enerji Bakanlığı mıdır, Maliye Bakanlığı mıdır, Ticaret Bakanlığı mıdır? Bunun sorumlusu, bu piyasanın sahipsizliğinin sebebi Erdoğan mıdır, AKP midir, kimdir bilmem ama ya da Ticaret Bakanlığı'ndaki, Enerji Bakanlığı'ndaki bürokratlar mıdır? Allah sorumluların hesabını ama bu dünyada ama ahirette sorsun. Benim siyasi görüşüm, ehverişer olarak ben Erdoğan'ı desteklerim, bu ayrı mesele ama şu piyasanın sahipsizliği çok acı. Bu şekilde geçiyoruz. Bu arada size bugün paylaştığımız yaklaşık 21-22 dakikalık Erbaa videosunu izletmiş oldum konuşurken arka planda. Erbaa'nın eşi benzeri bulunmaz bir videosunu çekmiş olduk. Burada hem menzil testi yaptık, onun reklamını yapmış olalım kısaca. 3277 metre gidebildik Erbaa'da. Karatepe'den Erbaa'nın yaklaşık %70-80'ini görüntülediğimiz bir drone çekimi oldu. Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımızdaki drone videolarımızın ikincisi bu olmuş oldu. Bu şekilde bu videoyu şöyle geçelim kısaca. Gündem okumaları serimize devam edelim inşallah. Şurada bugünün son dakika haberlerinden bir tanesi Ürgüp Kaymakamlığı'na atama demişti. Agartha Festivali konusu var. O bilinçaltımda ve bilinç üstünde hala duruyor. O konuya şimdi girmiyorum. Çok önemli bir mevzu. Konuşursam hem benim başım yanar hem birilerinin başı yanabilir. Girmiyoruz oraya. Gerçekten yani başı yanması gereken bir şey. Yanmazsa abes yani. Ya benim ya birilerinin başı yanmazsa abes bir mesele bu Agartha Festivali meselesi. Oraya geçiyorum. Ürgüp Kaymakamımız Cüneyt Caner Giresun Görele'ye atandı. Avanos, yani ilçemiz Avanos'un kaymakamı Uşak Vali Yardımcısı olarak atandı. Bizim ilçemize ise kim geldi? İdil, Şırnak İdil Kaymakamı geldi falan filan. Biz Google'un bize önerdiği haberleri gündem okuması şekilde yapalım inşallah. Şöyle güncellesin. Daha önce görmediğimiz, bilmediğimiz haberleri sunsun bize Google. Ona göre yorumlayalım. Bismillah. Yeni sokak isimleri dikkat çekti demiş Nevşehir Kent Haber Gazetesi. İlgilenmiyorum. Aselsan %100 bedelsiz tarihi belli oldu demiş. Bu muhtemelen tik tuzağıdır. Clickbait, clickbait diyorum ben ona. Tık tuzağı haberdir. Para ajansı demiş. Zaten borsayı takip edenler biliyordur. Henüz daha bedelsiz, ben bedelsiz yapacağını duymadım Aselsan'ın. Geç. Nevşehir'de denetimler başlandı. Dün de öyle bir haber vardı. Neyi denetliyorsunuz kardeş bilmiyorum. Denetleyin. Denetleyin. De. Tamam.
Erciyes Üniversitesi'nden itiraz açıklaması. İsteyen itiraz edebilir. Konuyu bilmiyorum. Kayseri olay haber, clickbait haber yapmıyordu en azından, geçen tıklamıştık. Şu an merak da etmiyorum işin açıkçası. Önemsemiyorum, geç. Adana, Antalya, Hatay, Mersin için felaket gibi haber araştırmacılar tespit etti. Altınızda ürkütücü şeyler oluyor diye TV100. Şu haritayı yaklaşık 3-4 gün öncesinde gene benzer şekilde görmüştük. Bu sefer kuzeye felaket geliyor demişti. Ondan 2-3 gün öncesinde de Orta Anadolu'ya felaket diye bir başlık atmışlardı. TV100 değildi, tam hatırlamıyorum ama clickbait haber. Tık tuzağa tıklamayacağım. Şerefsiz şerefsiz başlık atıyorlar insanların ilgisini çeksin diye. Ben bilmiyorum bu ilginç başlık atmayı. Arkadaş yani millet meraklandırmak için saçma sapan aldatıcılık işte. Dolandırıcılığın farklı versiyonu. Tık tuzağı işler. Neyse, dün çok coşmuştuk. Dünkü videomuz, özellikle 23 Ağustos videosu çok coşmuştuk. Haklı itirazlarımız, isyanlarımız. Bugün çok coşmak istemiyorum. Nevşehir Kalesi'ne türkü ziyafeti demiş 8 saat önce. Dün takip etmedim, ilgilenmiyorum. Şarj istasyonu bulamayan AKP'li Metiner ateş püskürdü, yaşanan rezillik tarifsiz demiş. Mehmet Metiner tarifsiz dememiştir de. Yani bir eleştiri olsun diye bir şeyler söylemiştir yani. Hani insan bir olumsuzluk gördüğü zaman eleştirmesin. Hep AKP'liler her şeyi eleştir, hiçbir şey eleştirmeyecek diye bir kaydı mı var? Ki Mehmet Metiner kendisini pek haz etmemekle beraber yeri geldiği zaman dobra dobra eleştirisini de ortaya koyan bir adam. Ki o yüzden AKP'lilerin çoğusu da sevmez. Muhalefet zaten sevmez. Falan filan girmeyelim Mehmet Metiner şeyine, biyografisine. Ama Yeni Çağ Gazetesi işte buradan bu mal bulmuş mağribi kelimesi var ya, işte mal bulmuş mağribi gibi buradan Mehmet Metiner'in bir eleştirisini buldu ya. Hemen oradan yükleniyor. Şimdi Mehmet İkbal de mesela AKP'ye oy veren, yani Erdoğan'ı destekleyen birisi olarak eleştiri yaptığı zaman hani mal bulmuş mağribi gibi bir tabiri buraya da uyuyor. Benim alıp bir cümlemi alıp kırp şuradan işte AKP'li Mehmet İkbal bile böyle dedi diye manşet atarsın. Yani mal bulmuş mağribi kelimesi. Arkadaş haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diye Hazreti Ali'ye atfedilen bir söz var ya. Hepiniz onu kullanmayı biliyorsunuz. Kendi tuttuğunuz siyasi şeylerin, zartsutların hiç eleştirisini yapmıyorsunuz. AKP'liler yaptı mı olayı mevzu farklı yerlere gidiyor. Tövbe estağfurullah. Tamam, tabii ki iktidar daha fazla eleştirilecek. Muhalefeti tabii eleştirmek çok mantıklı bir şey değil ama tamam, biz kendi içimizde, ya ben AKP'li değilim, o ayrı mesele. Biz kendi içimizde kavga ederiz etmeyiz, cart olur curt olur, ben oy verdiğim partiyi eleştiririm eleştirmem neyse de sen ne yapıyorsun? Şu an CHP'nin hali harap. Millet İttifakı'nın orta bulunduğu rezillik, 50 tane kavga, 50 tane tantana, onu konuşmuyorsunuz. Hiç kendi aranızda da konuşmuyorsunuz bilmem ne. Yani kafasını kuma gömen deve kuşu misalisiniz. AKP'liler bir şey yaptı mı hemen oradan mal bulmuş mağara gibi sallayın. Koyun kim burada acaba? CHP'liler mi AKP'liler mi acaba? Koyun kim? Yani 22-23 yıldır bugün hatta yıl dönümüymüş AKP'nin kuruluşunun.
22-23 yıldır seçim kaybetmeyen AKP'ye oy verenler mi koyun? Girdiği her seçimi kaybeden 13 seçimdir yeniden CHP'yi Kılıçdaroğlu'nun peşinden gidenler mi koyun? Kim yani? Estağfurullah. Yakup Dinler 2023 Kapadokya turizmini değerlendirdi. Dinler meşhur bir adam. İlgilenmiyorum. Geç. Amerika ve Avrupa'dan sonra Türkiye'de de üretiliyor ilk hasat. Bu görüntü şeye benziyor. Bu zehirli bir madde vardı ya. Atropa belladonna maddesini üreten ona benziyor da ilgimi çekmiyor ya. Geç. He, zaten Milliyetmiş. Milliyet de zaten clickbait haber yapar. Clickbait. Tık tuzağı haber. Geç. Bugün bir şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde galiba şehit oldu. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Bankacılık endeksi tavan yaptı demiş. 4 saat öncenin haberi. Şu an saat 7. 4 saat önce saat 3 yapar. He doğru. Borsa kararından sonra, estağfurullah, faiz kararından sonra borsada işte inenler çıkanlar falan filan ama bankacılık hisseleri faiz arttırılınca hepsi tavan yaptı. Onun haber yapmış Dünya Gazetesi. Çanakkale yangını kontrol altında elhamdülillah 7 saat önce demiş. Şu an saat 7. 12 civarında falan 48 saat olmadan elhamdülillah kontrol altına aldık ama çok zayiat oldu. Rabbim yardımcımız olsun. Dışişleri Bakanı Fidan Erbil'de İKBY Başkanı ve Başbakanı ile görüştü. Bu mevzu esasında çok önemli bir mevzu ama toplum ne kadar bunun farkında bilmiyorum. Geçenlerde başkaları da gitti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan diyor da geçen giden kimdi acaba? Neyse bizden birisi gene yetkililerden bir tanesi gitti. Irak hükümetiyle bu İKBY ile görüştü. Ama petrol konusunda konuştu ve anlaşamadılar. Petrol konusunda anlaşmış olsak çok güzel olacaktı ülkemiz için ama neyse anlaşamadılar. Şimdi de bu İKBY, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, yani Kürdistan denen bölgenin başkanıyla bir fotoğraf verdiler. Konuştular. Yani PKK'yı terör örgütü sayın ulan demiştir herhalde Hakan Fidan. Onlar da saydılar mı saymadılar mı sayacaklar mı ne olacak bilmiyorum ama bu dengeler tabii ki ekran önünde konuşulanla geri planda konuşulan ve alınan kararlar nelerdir? Tartışmaya çok açık şeyler ama ben bu haberin çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Altında, önünde, sonunda ne çıkar bilmiyoruz ama bu mevzu esasında keşke bu İKBY'yi elimizde kukla gibi oynatsak keşke elimizde güzel bir koz olarak kullanırız esasında ama işte siyasi konjonktür bilmem ne, yani Esad'la görüşmekten, Esed o şerefsiz piçin adı her neyse artık Esed piçiyle görüşmekten daha önemli şu Irak'la olan ilişkilerimiz. Hani Irak devleti ile olan ilişkilerimiz ve dengeler ayrı. İKBY ile görüşmelerimiz ve dengeler ayrı. Biz Peşmerge'yi zamanında güzel kullandık. Onların ekmeğini de yedik. Peşmerge'ye destek çıktığımız zaman da oldu. Peşmerge'nin bize faydası olduğu zamanlar da oldu. Ama şu dönemde PKK'yı henüz şu an terör örgütü olarak saymıyor galiba şu dönemde. Bu haberi ben önemsedim. Altının çok dolması gereken mevzu. Gazete Duvar vermiş tabii bunu. Onlar <laughs> başka olumsuz yönden eleştirecek şeylerle vermişlerdir de.
Geç. Biden'ın tavsiyesi, intikam havarisi mesajı, Prigojin'in uçağının düşmesi sonrası Putin iması. Aman lafı amma uzatmış ama neyse, Prigojin öldü. Wagner'in başındaki adam öldü, öldürüldü, şu soru işareti, uçağı düşürüldü. Putin öldürdü diyen var. Kimisi de hani bizim MIT'in şeyi gibi bundan sonra işte sen resmi olarak öldün, yeni bir yüz, yeni bir kimlikle yeni hayata başlayacaksın diye gönderme yapanlar da var. Putin işini bilir ya. Keşke şu Putin'in yaptığı şeyin yarısını keşke bizim memleketimiz yapsa. Kendisine ihanet edeni öldürse, öldürse, öldürtürse her neyse. Biz de ihanetimizi, hainimizi içeride besliyoruz. Özellikle en başta FETÖ piçleri olmak üzere daha bir kahverengi tulum bile giydiremedik şerefsizlere. Biz hainimizi içeride besliyoruz. Adam temiz, kendisi ihanet edeni er geç, üzerinden 2 ay geçmeden icabına baktı. Öyle gözüküyor en azından. Neyse. Bakanlıktan hasta yakını gibi davranarak yeşil reçete ilaç yazdırmalara karşı uyarı. Yani rutin böyle zaten halkımız başkasının üzerine ilaç yazdırmayı sever. Doktorlarımız da uyanık olsun diye uyarmışlar. Bizi ilgilendiren bir şey geç. Mahkeme kararıyla işe iade edilen akademisyenin üniversite oda vermedi, masasını bahçeye kurdu demiş. Neresi olduğunu okuyamıyorum ama çok da önemsemiyorum. Yeni Çağ Gazetesi ama Yeni Çağ'da yapmıştır muhalif bir şeyler. Geç. Meteorolojiden yüksek sıcaklık ve nem uyarısı, işte il hava durumu, Tele1 vermiş bunu. Tıklamayacağım tabii ki Tele1 şeyine tık tuzağına vermeyeceğim de işte hava sıcaklıkları önümüzde artacak diye bir iddia var. Yeniden Avrupa'ya Afrika sıcakları, Türkiye'ye Basra sıcakları geliyor diye haber, yeni haber. Bu da herhalde bir hafta falan sürecek bu dalganın gelmesi de sürmesi de. Hava sıcaklıkları en azından 2-3 hafta önceki kadar değil ama gene bir artış, yani yaz havası yaşayacağız. Geç. İtalya'da üretiliyor denilen TOGG'un fabrikasında yoğun mesai, üretim bandından yeni görüntüler geldi diye Yeni Şafak'ın haberi. Clickbait'tir ama ben kısaca özet. Her gün neredeyse TOGG konuşuyoruz elhamdülillah. Hayır, hasenat konuşsak keşke de. Neyse, bu Hakkı Alkan diye bir adam var. Shiftdelete.com'un işte sahibi, editörü neyse. O paylaşım yaptı bu cümleyi. İtalya'da üretiliyor diye ironik başlık attı. Sonuna ünlem işareti. Bugün basına yeniden açıldı TOGG fabrikası. Daha önceki yaklaşık birkaç hafta öncesinde de yerel basına, Bursa'nın yerel basınına açılmıştı fabrika. Ziyarete Gemlik'teki fabrika. Bugün de işte gene YouTuber'lara, blogger'lara, vlogger'lara neyse onlara açıldı. Yani benim de hayallerimden bir tanesi Gemlik'teki fabrikayı gezmek, videosunu çekmek, sizlere göstermek, canlı yayın açmak. Yani ne kadar kısımda ne kadar müsaade edilir bilmiyorum ama inşallah sivil halka, yani belki kanalımızın sayısı, abonesi daha fazla, izlenmesi daha fazla olsa biz de YouTuber olarak belki katılmaya hak kazanırdık ama neyse, Suat Hocam arıyor. Yani biz şimdilik Hayal edelim. Sivil halka açıldığı zaman biz de inşallah gideriz. Biz de hem tabii drone uçuramayız ama biz de video çekeriz inşallah. Gemlik'teki fabrikaya. Hatta bugün Cumhurbaşkanlığı'nı, İletişim Başkanlığı'nı, TOGG'u, Gürcan Karakaş'ı, TOGG CEO'sunu etiketleyerekten hani bir an önce sivil halka açın yoksa bu CHP'liler kudurmaya devam edecek, hala inanmayacaklar falan diye bir paylaşım yaptım. Tabii gale alınmadı, o ayrı mesele ama bunu esasında ya çık ya, hala milletin algısında bu şeyi kıramadılar. Açıktan cümle kullanın ya. Halka açtık deyin yani, en azından belli bölgeleri deyin. Ya millet gelsin görebilsin yani, neyse yani. Yanlış yapın. Yani şu politika, yani millet hala inanmıyor. Gene bugün de TOGG meselesini konuştuk. Uzatmıyorum. A101'de uygun fiyatlı cep telefonu çeşitleri geliyor demiş. Bunu bizim Recep abi için bakabiliriz. Bakayım fiyat gözüküyor mu? Gözükmüyor. Hallar mallar gözüküyor da 500 liraya 700 liraya. Ah, göremedim. Neyse. İlgilenenler bakarlar. Tokat Belediyesi 16 farklı meslekten personel arıyor. Tokatlı hemşehrilerimiz için, işsizler için bir personel alımı duyurusu olmuş. İlgilenenler tıklarlar. Geçelim. Xiaomi'den elektrikli sedanı MS11 yollarda görüntülendi. Shift Delete demiş. Bak, Shift Delete'i ben normalde çok tıklamam ama hep bana inatla Google bir defa bir tanesi haberini olsa sunuyor. Xiaomi telefon üreten adam. Onlar elektrikli otomobil de ürettiler. Yani biz kaç yılda geldik? Bu adamlar çok hızlı ilerliyorlar ya. Çin bu işin önde götürüyor ya. Neyse, Türkiye'ye gelir mi gelmez mi bizi bağlamaz da ben yerli otomobil kafasındayım. Yani ne olursa olsun, nasip olursa inşallah şartlar olgunlaştığı zaman yerli otomobil alacağız nasip olursa. Ürgüp Kaymakamlığı'na Refik Özsoy atandı demiş. Zaten haberin başında paylaşmıştık. Yeni kaymakamımız İdil'den geliyor. Cumhurbaşkanı talimatıyla tarım kredide müthiş indirim başladı demiş. Bu clickbait haberdir. Tıklamayacağım. Dün baktım 5 litre ayçiçek yağı 178 175 lira civarında bir şeydi. En ucuz olan versiyonu. Yoksa yani ekstra bir indirim görmedim. Doğan Gönüllü Şahin demiş. LGBT renkleri kullanmış Shift Delete ne demiş? iPhone 15'ten bir hayal kırıklığı daha, Type-C geliyor ama nokta nokta nokta. İlgilenmiyorum. Geç. Emekliye müjde 18.00'da geldi. Gelmedi kardeş, gelmedi ya. Erdoğan gene bugün çıktı. Dedi ki emeklilerimizi unutmadık. Onların da mağduriyetini gidereceğiz dedi. Bu yıl sonu bitmeden inşallah halledeceğiz dedi. Ya dün geçen Binali Yıldırım çıktı. İşte Eylül başı dedi. Sonra haberciler yanlış başlık attı galiba. Neyse Ekim başı dedi. Neyse ben izlemedim videosunu. Bugün de Erdoğan çıktı. Yıl sonu bitmeden inşallah. Ya arkadaş Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ya 4 ay ya. El insaf, el vicdan ya. Bir an önce şu işi halledin abi ya. Millete oyala oyala oyala. Dünkü cümle yarım kalmıştı. EYT konusunda oyaladın, çok güzel takdir ettim de arkadaş şu konuda mağduriyete oyalama abi ya. Yani Yani emekli mağdur oldu gerçekten. Yani bak dediğim gibi memurlar ya da diğer kişi maaşlı kesim bir şekilde hani alım gücü %3-5 de olsa %1-2 de olsa neyse arttı. Ama şeyimiz mağdur oldu abi. Emeklimiz mağdur oldu ya ama. Bak benim babam EYT'li, kayınbabam EYT'li. Onlar EYT'yi vuruyor ama ben EYT'ye karşıyım. EYT'yi çok güzel oyaladı yıllar boyunca, erteledi, erteledi, erteledi. Son seçim işte artık seçim vaadi lanet olsun işte popülizm diye verdi EYT'yi. Tabii geciktirebildi. Olabildiği kadar geciktirdi. Ben bunu sevindim, alkışlıyorum ama şu emekliye ya haberde müjde diye vermiş yani. Müjde dediği ne? Yıl sonu bitmeden halledeceğiz demiş. Abi istersen ha yarın toplarsın meclisi verirsin ya ama bir gece kararnamesine bakıyor ya. Estağfurullah. A101'de cartçut demiş. Tıklamayacağım geç. Çok uzattık. İstenmemişten gram altın için saatte uyarı geldi. Gelmedi kardeş. Saatte uyarı gelmedi kardeş. Boş beleş istenmemişin haberini yapıyorlar. Adam saatte uyarı gelse bir ineceğini çıkacağını bilsen böyle şey olur mu ya? Allah Allah. Piyasayı manipüle etmek suç ya. Tövbe estağfurullah. Gözler Yozgat Bozok Üniversitesi'nde iki kritik atama gerçekleştirildi. İlgilenmiyorum. Kullanıcılar mutlu, sevilen Safari özelliği Google Chrome'a geliyor. İlgilenmiyorum. Hurma ağacı nasıl yetiştirilir? Ben Google'a da yazdım ama bunu bana niye önerdi şimdi ya? Bahçemizde bir tane hurma ağacı var da şöyle bir iki kaç santim? 15-20 santim. Bana hurma ağacını niye Google önerdi acaba? 51. Ürgüp Uluslararası Bağ Bozumu Festivali. Festivalin ünlü sanatçılar sahne alacak. Bir tanesi Zara'ymış galiba. Gerisine ilgilenmiyorum. Yani iki tane bir çift vardı. Yerel türkü söyleyecekler herhalde. Ama ilgilenmiyorum dediğim gibi, katılmayı da düşünmüyorum. Soğanlı Vadisi turist akınına uğradı demiş. Buranın da drone'unu çekmek niyetimiz de var ama işte biraz terste kalıyor işte. Kayseri, Niğde arasında bir yerde Soğanlı Vadisi. Burada da balon kalkıyormuş. Nevşehir Ürgüp'te, Kapadokya bölgesinin merkezi olan Göreme'de kalkan balonlar ortalama 200-250 euro. En ucuzu, en, en, en ucuzu şu an piyasanın en yüksek olduğu zamanlar en ucuzu 250 Euro'dan başlıyor kişi başı. Soğanlı Vadisi ya da Denizli Pamukkale ya da Ihlara, ki Ihlara'da şu an kalkmıyor diye duydum. Balon kalkışı nispeten daha ucuzmuş. Tabii gene euro hesabı sallıyorum. O da 100 Euro'dan aşağı değildir. 100 Euro'da şu an işte son inen bir şeyle beraber kaç lira? 29 olsa işte 2900 lira kişi başı, 3000 lira vereceksiniz abi. Geç. Ha, sonuna gelmişiz. Neyse bugün çok uzattık. Çok fazla clickbait'e dalmadık ama şu shift delete'i istemiyorum ama bana sunuyor. Neyse onu bir ara engelleriz gerekirse. Özetle gündemimiz bu. Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalında vaktimiz kafamız oldukça drone videolarını da inşallah görüntüleyeceğiz. Zamanla paylaşacağız çektiklerimizi. Çünkü biriken çok var zaten. Allah'a emanet olun.